Arkadaşlar, ben BARAN Sevgin Tekirdağ'dan sesleniyorum. Bakın, biz Reşadiye Mahallesi'nde oturuyoruz. Evimizin, binamızın hali bakın. Burası. Reşadiye Mahallesi. Burası Çorlu ve Çorlu'nun rezilliğini görüyorsunuz. Bakın. Burası bizim binamız. Bakın böyle göstereyim. Şöyle bakın. Gördüğünüz üzere bakın burada çalışıyorlar. Bakın. Şunlar. Bak, tabii kepçeci bu ardından gitti. Bak, evi yıkmaya çalışıyorlar. Ha, kepçeci de geliyor. Bak, bu kepçeci bizim binanın şuradaki duvarı yıkmaya çalışıyor. Bak geliyor. Geliyor. Gel gel sen. Hadi gel. Evi yıkmayın lan. Bak geliyor. Gidiyor. Gel bir. Gel bir sen gel. Gel bak. Hah gel. Gel bak, seni çekiyorum. Ha, sizi de çekiyorum, merak etmeyin. Sizi de çekiyorum ben. Sizi de çekiyorum. Seni de çekiyorum. Devam et. Git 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 git. Ha, burası Çorlu'nun rezilliği işte. Bak şu ileriye görüyor musun? İnsanlar böyle gidiyor. Ha bak, bunun daha şey bile var. Daha baksana nasıl şey yapıyor size. Bak. 10 metreye de 15 metre bak. Yüzleri şöyle. Tam net olarak gösteremiyorum ama. Bak, Çorlu'nun rezilliği bu ya. Abi bak şu bak şu araları bile kazdılar ya. Abi Çorlu rezilliği bu ya. Bak abi, bir ambulans girmeye çalıştı. Bak ambulans geliyor bak. Şurası Atatürk Caddesi. Şurası bak. Atatürk İlkokulu burası. Şurası da cadde. Ambulans abi bağırıyor, girmeye çalışıyor. Orayı kapatmışsın. Burayı kapatmışsın. Arkadaş ben nereden geçeyim? Allah rızası için Çorlu Belediyesi'ne sesleniyorum. Şu bizim binamızı yıkmayın. Yıkmayın, etmeyin. Bina daha yeni bina. Yıkmayın. Etmeyin. Ve canım.